A K P teşkilatlarından istifalar sürüyor. Bugüne kadarki yaşanan istifalarda Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne katılıyorlardı. Ancak Ankara'nın Pursaklar ilçesinde yüz beş A K P'li partisinden istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldılar. Ankara İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara İl Başkanı yüz beş A K P'lerin C H P'ye geçtiğini duyurarak iktidar yürüyüşümüz sürüyor açıklamasında bulundu. yüz beş kişilik bu grubun rozetlerini de Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili ile birlikte takmışlar rozetleri, Levent Gök ile birlikte. Rozet töreninde çekilen fotoğrafları sosyal medya hesabından C H P Ankara İl Başkanı Ali Hikmet Akıllı paylaşmış ve iktidar yürüyüşümüz büyüyerek sürüyor açıklamasında bulunmuş. Seçim zamanında asıl vatandaşların A K P'den ayrılması gerekiyor. Yani A K P'ye üye olanların C H P'ye katılması, Deva Partisi'ne katılması, Gelecek Partisi'ne katılması hiçbir şey ifade etmiyor. Bugün C H P'nin iktidar olacağını duysunlar. Diyelim ki seçim ikinci tura kaldı ve ikinci tur seçimi de diyelim bir ay sonra yapılacak. Bir hafta sonra değil de bir ay sonra yapılacak. Genelde bir hafta sonra yapılacak sanırım ikinci tura kalırsak. İkinci tura da hiç kalmadığımız için bilmiyoruz ne olacak. Her neyse, o durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye sayısında bir patlama yaşanabilir. Aman biz bu partiye üye olalım, bunlar iktidara geliyor, iş buluruz diyenlerin sayısı artabilir. Yani partinin üye sayısı artmış, şu olmuş, bu olmuş pek önemli değil. Seçmen nazarında oy artışı sağlanıyor mu, buna bakmak lazım. Bugün A K P'ye üye olanların büyük bir bölümü diyor ki, bazıları davası için üye oluyor, bazısı da diyor ki kardeşim iş bulmak için üye oldum. Buraya üye olursam belki bir yerlerden bir şey bulur, üye olurum diye üye olanların sayısı epey bir fazla. dokuz yüz binin üzerinde istifadan bahsediliyor. O istifa edenler bugüne kadar neredeymiş diye de sormak lazım. Dediğim gibi partinin üye sayısındaki artış hiç önemli değil. Binlerce üyesi olup da seçime gidildiği zaman o üye sayısı kadar oy alamayan partiler gördük.